Rengi farklı, farklı değil. İsmi farklı, farklı değil. İsmi farklı, farklı değil. İnsanız biz aynıyız. Dini farklı, farklı değil. Dili farklı, farklı değil. Kini farklı, farklı değil. Kardeşiz biz aynıyız. Huyu farklı, farklı değil. Suyu farklı, farklı değil. Boyu farklı, farklı değil. İnsanız biz aynıyız. Irkı farklı, farklı değil. Kırkı farklı, farklı değil. Halkı farklı, farklı değil. İnsanız biz aynıyız. Rengi farklı farklı değil, kendi farklı farklı değil, ismi farklı farklı değil, insanız biz aynıyız. Dini farklı farklı değil, dili farklı farklı değil, kini farklı farklı değil, kardeşiz biz aynıyız. Huyu farklı farklı değil, suyu farklı farklı değil, boyu farklı farklı değil, insanız biz aynıyız. Irkı farklı farklı değil, kırkı farklı farklı değil, halkı farklı farklı değil, kardeşiz biz aynıyız. İçimde bir korku, içimde nefret, içimde bin sorgu, içim diyor kahret. Karanlık güç odaklı tam savaşların ortasında, içimdeki sancıdan kin doğacak elbet. Niçin doğar insan? Yaşar niçin? Hangi şiir yazılmalı silahsızlık için? Hangi beste, hangi söz? Kaç kitap gerek? Hangi anne hatrı gerek savaşmamak için? Barışçıl doğuyoruz, düşmanca büyüyoruz. Gün dünden daha kötü, meçhule gidiyoruz. Ayrı gayrı hesapların, bin bir türlü çıkarların, boş beyinli insanların peşlerinden koşuyoruz. Ya da bir başka bakıyoruz, tam tersi görüyoruz. Uzak kalıp önlem alıp boykotlarla yürüyoruz. Kendi içimizde, kendi kendimize karar verip suçluları ezmek için her bir yolu deniyoruz. Birbirine girdi her şey. Vaka şizofreni, akıllarda derin savaş, düşünmenin yok freni. Kim kimin arkasında, kimin aklı başkasında, kimle kime geldi sıra, düşündükçe dön geri. Tahammülse kalmamış, sabır yok, kavga var. İletişim yerle bir bak, anlamsız kavgalar. Savaş yolu yol sayılmış, insanlıksa hiç yok. Dur diyelim bitsin, ağlamasın analar. Rengi farklı farklı değil, kendi farklı farklı değil, ismi farklı farklı değil, insanız biz aynıyız. Dini farklı farklı değil, dili farklı farklı değil, kini farklı farklı değil, kardeşiz biz aynıyız. Huyu farklı farklı değil, suyu farklı farklı değil, boyu farklı farklı değil, insanız biz aynıyız. Irkı farklı farklı değil, kırkı farklı farklı değil, halkı farklı farklı değil, kardeşiz biz aynıyız. Rengi farklı farklı değil, kendi farklı farklı değil, ismi farklı farklı değil, insanız biz aynıyız. Dini farklı farklı değil, dili farklı farklı değil, kini farklı farklı değil, kardeşiz biz aynıyız. Huyu farklı farklı değil, suyu farklı farklı değil, boyu farklı farklı değil, insanız biz aynıyız. Irkı farklı farklı değil, kırkı farklı farklı değil, Halkı farklı farklı değil, kardeşiz biz aynıyız.
Terör belasıyla huzur kaçırmak, akrabalık bağlarını hiçe saymak, ne olduğunu dahi anlamayan yavruları katletmek, insanlık tanımına uyar mı? Güç odaklarına bağımlılık oyunu, masumların yok oluşu, tertemiz, yemyeşil, masmavi dünyanın elimizden gelen sonu. Her yeni gün diğerinden kötü, karanlığı görerek meçhule gidiyoruz. Kötü insan yoktur, yanlış yollar vardır ve zararın neresinden dönsek kârdır. Huzur dolu yaşam, barış dolu yarın, cehaletle kalkan eller artık silah tutmasın. Zaman, cehalete karşı birlik zamanıdır. Zaman, savaşlara karşı dirlik zamanıdır. Barışlara elçi, insanlığa hizmet, doğaya saygı, hoşgörü ve emek, en güzel mutluluk olsa gerek. Engel değil destek, kurşun değil çiçek ve birbirimize sevgi beslemek, insanlık demek, kardeşlik demek. İnsanız biz aynıyız, kardeşiz biz aynıyız, kardeşiz biz, aynıyız, aynıyız, aynıyız.
Hepinizi çok seviyorum. Teşekkür ederim.